Ey hayat! Bir yıl daha eksildi bu sürgünden. Ömür ağacımdan bir yaprak daha düştü. Tükeniyor zaman durmadan. Kasvetli günler eriyor tek tek. Kaç asır oldu bu dünya doğalı ve kaç sene oldu ben var olalı. Nice yıllar bıraktım geride. Ey hayat! Buruk başladığım bu yokuşlu geçitlerde ne umutlar kurdum seni yaşamak hayaliyle. Bir yüz süremedim güzelliğine. İşte bir yıl daha geçti senin hasretinle. Yıllara tutsak ey ayna, senden yansıyan bu çehre bana mı ait? Aklar var saçımın her telinde. Alnımda buruşuk acı çizgiler, yılların kanattığı her bir yaranın izinde. Ömür ağacımdan bir yaprak daha düştü. Bir adım daha attım son yokuşa. Soruyorum kendime ne kaldı geride? Tükenmiş bir ömürden başka. Dostlarım nerede? Yarim nerede? Kim yar, kim yara? Yoksa küle dönmüş bir hayal mi hepsi? Bir sene daha düştü hayat ağacımdan. Sensiz baharımdan, güneşsiz günlerimden. Ey hayat, kırgınım sana, kızgınım, bir o kadar da dargın. Yordun beni, çok yordun ama çok, çok yordun.